Öncelikle bel fıtığı nedir ona bakalım. Bel fıtığı vücut omurga sisteminde omurgalar arasında gerçekleşen amortisör görevi yapan disklerin zorlama, ağır kaldırma ya da düşme sonucu kayması, yırtılması neticesinde oluşan hastalıktır. Kaymış ya da yırtılmış olan diskin zorlanması sonucu sinirler üzerinde basınç oluşur. Bu basınç ciddi derecelerde ağrılara sebep olur. Bel fıtığı engel oranı genelde yüzde sekizdir. Yani standart bir bel fıtığınız varsa alacağınız oran yüzde sekizdir. Fıtık komplikasyona yol açmışsa, kişi yürüyemeyecek hale geldiyse oran daha da artıyor tabii. Bel fıtığı engellik oranı aslında başka hastalıkların yanında tamamlayıcı bir orandır. Ama bazen hayat kurtarıcıdır. Mesela şekeriniz, tansiyonunuz varsa Baltazar sistemine göre yüzde kırk engel oranını tamamlamak için başka bir rahatsızlığa yani engel oranına ihtiyacınız vardır. Burada bel fıtığı gibi hastalıklara verilen oranlar devreye girer. Tüm engelli haklarından, faydalarından ya da indirimlerinden yararlanmak için genel engel oranınızın yüzde kırk ve üzeri olması gerekiyor. Bunun için bel fıtığı gibi hastalıkların rapor almada önemi büyüktür. Üstelik toplumda neredeyse herkeste olan bir hastalıktır. Ama bel fıtığına engel oranı verildiği çoğu kimse tarafından bilinmeyen bir durumdur. Bel fıtığından engel oranı almak için toplumda bilinenin aksine ortopedi veya fizik tedavi bölümüne değil, nöroloji bölümüne gitmek gerekiyor. Bel fıtığından engel oranı almak istiyorsanız sağlık kuruluna başvurduğunuz zaman nöroloji bölümüne de görüneceğinizi belirtin. Nöroloji doktoru şikayetlerinizi dinledikten sonra sizi M R'a gönderecek ve M R'ın sonucuna göre size oran verecek. Bel fıtığı lomber omurganın özürlülük oranları. bir. Klinik bulgu, nörolojik kayıp, yapısal bozukluk ve kırık yoksa yüzde sıfır. iki. Öykü ve muayene bulguları spesifik karma ve hastalık ile ilişkilidir. Belirgin adele spazmı vardır. Omurga hareketliliği asimetrik olarak azalmıştır. Veya radiküler ağrı var ancak objektif bulgu yoktur. Yapısal bütünlükte bozulma yoktur. Ya da hastada klinik olarak belirgin görüntüleme tetkiklerinde aynı seviyede veya tarafta herniye disk vardır. Ancak tedavi ile düzelmiştir. yüzde sekiz oran alır. üç. Belirgin radikülopati bulguları vardır. Dermatomal dağılımda ağrı, duyu kaybı, refleks kaybı, kuvvet kaybı vardır. Bulgular testler ile gösterilmiştir. Veya klinik radikülopati bulguları ile uyumlu görüntüleme teknikleri ile gösterilmiş, aynı seviye ve aynı tarafta disk hernisi veya cerrahi ile düzelen öyküsü vardır. Veya kırıklar. bir. Vertebra cisminde yüzde yirmi beş yüzde elli arası kompresyon kırığı. iki. Spinal kanalı etkileyen kırık. Her iki durumda da kırık yapısal bütünlüğü bozmadan iyileşirse yüzde on üç oran alır.
dört. Hareket segmentinin bütünlüğünde bozulma olması. Öne arkaya beş milimetreden fazla hareket olması veya tutulan hareket segmentinde bitişik hareket segmentine göre on bir dereceden daha fazla açısal hareket olması. Lumbosakral eklemin yapısal bütünlüğünde L dört L beşte on beş dereceden fazla açısal hareket olması ile tanımlanan kayıp olması. Kas spazmı ve ağrı mevcuttur. Kırıklar çok seviyeli omurga segment yapısal bozukluğu yüzde yirmi üç oran alır. beş. Hem hareket segmentinin bütünlüğünde bozulma vardır hem de alt ekstremitelerde atrofi veya dermatomal dağılım ile uyumlu refleks kaybı, ağrı veya duyu değişiklikleri veya elektronörografik bulgular ve hareket segmentinin bütünlüğünde bozulma veya tek taraflı nörolojik bulgu ile birlikte vertebra gövdesinde yüzde elliden fazla kompresyon varsa yüzde yirmi beş engel oranı alır.